İlk yaratılışlarınızı biliyorsunuz. Düşünüp ibret alsanıza. İlk yaratılış Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam'dan başlıyor. Ta ki dünyada insanlığın yayılmasına kadar devam ediyor. Hani diyorlar ya,
Efendim Anunnakiler yarattı Hazreti Adem'i, ona Adamo ismini verdiler. Maymunla Anunnaki DNA'sını toprak bir kapta,
burası bakın çok komik, toprak kap yani bir tür güveç arkadaşlar.
İki yumurta bir sucuk yapar gibi DNA manipülasyonu yaptılar. Ve Adamo ortaya çıktı.
Değerli dostlarım, Zaccaria Sitchin'in hani kendini bilim adamı olarak tanıtan şu Zaccaria Sitchin var ya, tabletleri tercüme eden, literatüre Anunnakizm, Anunnaki ismini sokan, efendim uzaydan gelen tanrılar, Adem'i yaratan tanrılar ismini, cismini sokan, böyle bir hikaye üreten, ben onlara Huckleberry'nin uzaylı Enki versiyonu diyorum arkadaşlar. Bu Zaccaria Sitchin'in zekası ne kadar gelişmiş ola ki toprak kapta DNA manipülasyonu yapabileceğini düşünmüş ve Adem'i bu şekilde yarattıklarını oraya geçmiş arkadaşlar. Kaldı ki şöyle bir şık daha var. Bu hikaye gerçekten de Anunnakizm anlatıyor diyelim. Anunnakileri, gökten gelenleri anlatıyor diyelim. Yahu toprak kapta olur mu? Mantık var mı? İyice bir düşünün ya. Var mı öyle bir şey? Şöyle bir genetik mühendislere bir sorun bakayım. Toprak kapta DNA manipülasyonu yapılır mı? Tüp bebek yapılır mı? Hadi. Hadi buyurun ortaya koyalım. Bana göre böyle bir hikaye varsa, gerçekten de varsa bu bir tiyatrodur. Antik bir tiyatronun duvara işlenmiş halidir arkadaşlar. Antik insanların zekasını bu şekilde duvara işlediğini, tasvir ettiğini düşünüyorum ben. Kaldı ki Muazzez İlmiye Çığ hanımefendi